Grand Survival. Raft'ın çakması, yan sanayisi, alttan ittirilmesi, üstten bastırılması, sağdan soldan kanıttırılması, böyle bir oyun işte. Bayağı eski bir oyun ama hikaye tabanlı bir oyun. Ya uzun bir video olacak bayağı, ne kadar sürüyor oyun bilmiyorum ama böyle dört beş saat oynayıp böyle kese biçe parçalayarak güzel bir eğlenceli bir şeyler atmaya çalışacağız ortaya kardeşim. İngilizceymiş. Türkçe olsaydı iyiydi de. Neyse, İngilizcesi olan anlayacak. Bende yok. İngilizce <laughs> güzel ama bilmiyoruz yani. Ya zaten mantık belli. Animasyonlardan da çözülüyor. Biz Raft ya zaten biliyorsunuzdur. Şuraya ismimizi yazalım. Ne yazalım? M R T Ö K T. Lan oğlum bir T'ye basamadım. Erkek yap, kız yapalım oğlum, bırak ya. Kız görsün gözümüz biraz. Raft, bildiğiniz raft. Okyanusun ortasındayız. Pi izleyenler bilir. Yanımızda bir şey yok. Ee, neydi ya onun adı? Ulan adını unuttum kaplanın. Bir şey aklıma gelince söyleyeceğim bir anda. Bir anda söyleyeceğim. Skip'te. Dur şunu şöyle çekeyim. O video şeyini. Durdurmayı başlatma. Malzeme toplayacağız. Basemizi genişleteceğiz. Onu nasıl alabiliyorum bu arada ben? Ha, böyle alıyormuşuz. Güzel. Ben bayağı atlayıp alacağız sandım ama yok, şöyle alabiliyormuşuz. Alalım. Burada görevler var. Hala kaplanın adını düşünüyorum bu arada. İngilizce bende olmadığı için onu da bulmaca gibi çözmeye çalışmayacağım için. Oyunun mantığını da zaten hakim olduğum için direkt geçiyorum onları. Hayatta kalmaya çalışacağız. Loot yapacağız. Geçtim oraları. Haritamız varmış bu arada. Oyun bayağı kapsamlı gibi ya. Yalnız harbi kapsamlı bir oyuna benziyor. Böyle dört beş saat oynayabileceğim bir oyun değil gibi sanki ya. Seri yaparız olmazsa. Çünkü enerji sistemi var. Enerji sistemi sıkıntı abi. Bir enerji sistemi yoktur dedim. Açık dünyada gezer dururuz diye düşündüm ve zombi temalı bir oyunmuş. Yani Raft tarzı zombi temalı bir oyun. Onları peki neyle öldürüyoruz? Elimizde shotgun var. Are you... What are you doing falan değil mi? Yani hiçbir bu İngilizce yok yani, A sıfır İngilizce. Ama Hareket etmiyor karakter. Ha, otomatikmiş. Ha, tamam, şimdi bana verdi. Hakimiyet bende. İngilizce yok ama yani savaş becerisi desen üst seviye kardeşim. Bu arada var ya, dünyayı zombiler bassa video falan izlemeyeceğim tabii ki de. Kafayı mı yedin moruk? Dünyayı zombiler bassa şakasız hayatta kalmama gibi bir şey benim için söz konusu bile değil. O kadar netim ki yani. O kadar çok zombi oyunu oynadım ki. Zombi oyunu oynadım, zombi dizisi izledim, zombi filmi izledim. Ya zombi oyun serilerini oynayamadıklarımı izledim. Ay pala filan verdi. Her türlü hayatta kalırım bu arada, şakasız söylüyorum bak. Dünyayı zombiler basarsa beni bulun. Ben hayatta tutarım sizi bak, o kadar eminim. Şu baltayı bir craft edelim. Bizim burası base'miş. Asıl has kampımız burası. Diğeri de bizim tekne, yat herhalde. Onunla işte açılıyoruz okyanusa. Gelin lan buraya. Gelin lan. Level atladık. Bu benim düşündüğüm gibi bir oyun değilmiş bu arada. Ben bunu şey sandıydım. Açık dünyada dolaşacağız. Gelişebildiğimiz kadar gelişeceğiz diye düşündüydüm ama öyle değilmiş. Bayağı enerji sistemi var. Ya öyle bir anda oynayıp bitirebileceğimiz bir oyun değilmiş, onu fark etmiş oldum. Ama uzun uzun böyle oynayacağım. Keser biçer miyim yoksa direkt mi atarım bilmiyorum ama. Ya bir şeyler yaparız işte ya. Dert etmemek lazım o kadar da. Yapma ne olursun. Bu ne? Domuz. Gel lan buraya. Domuz eti yemiyoruz ama oyun yani kardeşim, çok da takılmamak lazım. Az Minecraft oynamadık. Minecraft falan değil mi? Alakasız. E siktir et oyna ya. Kardeşim ne boş yaptın be. Ben onu yedim bu arada. Aa, köprü. Köprüyü yap diyor. Yaparım bu arada. El becerim iyidir yani. Buraya yani neyse boşver. Aklıma bir şey gelmedi bu arada. Bir şey diyeyim dedim. Bak yaptım. El beceriden kastım bu. Ne yapayım, tekrardan köprü mü dikeyim amına koyayım oraya. Hazır köprü yaptım işte sana ağaçtan. on numara açarım ya. Ha, pala varmış bu arada yakın mesafe. Bu arada yakın mesafe daha iyi. Şey bitebilir bu arada. Bitmesin. Shotgun lazım olur. Bu arada şunları almayı hep unutuyorum ya. Açıyorum adamın üstünü ama almıyorum. Ben de böyle bir çarım.
Posta kutusunda ne varmış? Çer çöp. İş görür mü? Görür bu arada. Ha, bir şeyler diyor ama anlamıyorum. İngilizce yok bizde. Ama kafamız nasıl güzel. Zombi yengeç. Ne diyorsun ya? Zombi yengeç de neymiş? Şunu ben bir alayım mı kanka? Ananas. Candır yani. Ben oraya nasıl gideceğim ya? Aga ben zaten buradaymışım. Oğlum ben zaten şeydim, ben dağın tepesinde gibiyim diye düşündüm. Ama ben kumsaldaymışım zaten. E oğlum köprüye ne gerek var o zaman moruk? Ha ben aşağı atlamışım oğlum. Yukarıdan bakıyoruz ya. Olayı çakamadım ben ama. Bozar mı? Bozacak gibi bu gidişle. <laughs> Ama sorun yok. Anahtar bulduk. Anahtar. Anahtarlar koltuğunca, koltuğun altında koltuğun. Ya anahtar anahtar. Anahtar anahtar falan ne var ya? Kardeşim yürü ya. Oyun bilmiyorum yani. Güzel mi kötü mü? Daha şey yapamadım, çözemedim ama. Çok yavaş gibi, sıradan gibi bakacağız yani. Belki heyecanlanır ha. Ne veriyor bana? Ok yay verdi. Güzel, iş görür. Hiç gerek yok kardeşim seni değerlendirmeye. Bir de yani Play Store'a gidip sana yıldız falan veremem. Ay. O, uykum niye geldi benim? Uykum geldi ya harbi. Niye bilmiyorum ama. Niye mi? Dur şöyle yapalım. Saat çünkü on iki kırk yedi. Ya bir olacak moruk. Normal değil mi uykumun gelmesi? Oo, dalıyoruz, suya daldık. Bu neymiş ya? Şimdi mi eve gidiyoruz? Oğlum bizim evimiz bura değil herhalde ya. Biz buraya loot yapmaya geliyoruz diye umut ediyorum. Daha çözemedim oyunu. Ama çözeceğim bir dakika. Mesela bir şöyle biraz dolaşalım. Mesela çanta yapalım. Back. Bu ne diyor? Bu sandık herhalde. Onu şeyin içine yapsak daha iyi olur. Geminin içine. Şunları aldık herhalde. Şu an nereye gideceğim ben kanka? Hello. Ha, buradayız. Güzel. Ha, tamam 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 tamam. Tamam tamam. Oluyor oluyor, bir dakika. Çözüyoruz yavaş yavaş. Gemideyiz şu an. Aynen, çok güzel. Köpek balığı yine altımızda.
Hayret için map falan diyor. Şu zaten oy. Oy güzel, köpek balığı yapıyor bu işi. Şuradan toplayalım malzemeleri. Şurada bir sandığımız var bizim. Bunun içine ne atabiliriz? Ben niye eksiyorum ya? Susuzluk mu vuruyor bana? Su içelim hemen. Şunu içsem ne olur? Çiğitlerini de ekeriz herhalde. O neymiş bu arada ya? Bir şeyden deme içiyorum da tam çözmüş değilim. Şu, ben şurayı çek dedim de sen neyse. Köpek balığına yem olacağız ya. Oğlum oyun oy nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor ne? Nasıl yüzüyor? Sağlam çar. Bunu tamir ederim hemen. <laughs> Aynen kardeşim, şu an ettik bak. Parayla ediliyormuş. Ne istiyor bu benden? İplik istiyor, cart istiyor, cürt istiyor. Toplayacağız o zaman ya. Yapacak bir şey yok yani. O sandık güzel şeyler. Video filan izleyemem aga. Video filan izleyemem. Ama var ya, kontroller çok saçma ya. Ver onu bana. Güzel. Oğlum biraz sıkıcı gibiymiş ya oyun. Oyun beni gram sarmadı desem inanır mısınız? Ops, nasıl fake ama öyle fake atarlar. Ha, bu suymuş mesela, şöyle yapabiliriz. on dakikada su yapıyor. E, bu masada ne yapabiliyoruz? Bu masayı yapabiliyoruz. O da iyiymiş. Her şeye para istiyorsun ama kardeşim böyle olmaz ki ya. Böyle olduğunu tahmin etmeliydim oyunun. Demir attım yalnızlığa, bir hasret denizinde. Burada yemeğimiz var. Şu crafting'e bir girelim. Biz çanta yaptık mı? Yaptık sanırım. Bu ilk diyelim. Şuraya koyalım. Aynen, bu sandıkmış. Sandığın içine yaprak koyabiliriz. Şunu koyabiliriz. Şunu. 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 Şunu atabiliriz mesela.
Crafting deyip başka yapabileceğimiz herhangi bir şey, bıçak. Şunu yapsak iyi olur. O yüzden hurda lazım bize. Plastik de toplayalım ama toplayamadık. Yetişmedi. Boyumuz yetişmedi. Bozar mı? Bozmaz. Bekle bir. Bir çılgınlık yapayım. Çat hop. Ne oldu? Nasıl fake yedin ama? Şurayı bir alalım mı kardeşim? Bana hurda lazım. Ha, görevler güzel. Görevleri yaparak da bir şeyler elde edebiliyormuşuz. Sevdiğimizi hariç tabii ki de. Aga be. Bugün kime yakıyoruz? Gel bakayım. Oy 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 oy. İyi vuruyor bu arada ya. Güzel damage yazıyor. Oğlum bu nasıl uyuyor ya? Ya uykum geldi. Ya ben YouTube'da canlı yayın açamıyorum. Kanalın şeyi izlenmesi falan yetmiyor herhalde, bilmiyorum. Şey olsa canlı yayın açacağım. Bu tarz hikaye tabanlı oyunları orada oynayacağım. Canlı yayın daha çok sarar gibi geliyor ama işte yetmiyor şey, kanalın algoritması yetmiyor. Yok, istatistik bir şey yetmiş. Kardeşim yetmiyor ya. Where are you doing falan. Ver bakayım. Yok abi, bu ne? Bu nasıl bir oyun ya? Sürekli reklam sokuşturuyor araya. Hop öyle paket olursun işte. Şuradaki odunları da toplarsak da biz şey toplayamıyoruz ya. Demir toplanmıyor sanırım buradan. Onu ormana gidip toplamam lazım. Şurada bir tane var ama daha lazım. Burada boşa kürek çekmeyelim diye umut ediyorum. Ya da burada noktalayalım ya. Sonra devam edelim. Oyun sıkıcıymış bir tık. Bak sizin yorumlara göre şey yapacağım. Devam edip etmeyeceğime ona göre karar vereceğim. Bayağı ilerletebilirim. Bu ilk bölüm böyle olsun. Baksana bayağı reklam falan çıkıyor. Bak devam edilmesi istenirse devamını ederim ama bilmiyorum yani oyun biraz tuhaf geldi. Böyle beklemiyordum açıkçası oyunu. Daha farklı bekliyordum ama. Böyle çıktı. Ama duruma göre devam ederiz hadi. Öptüm, bye.